İsra Suresi. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Bir gece kendisine delillerimizden gösterelim diye kulunu aya yürüten Allah yücedir. Şüphesiz ki o duyandır, görendir. Musa'ya da kitabı vermiş ve onu benden başka hiçbir vekil yani güven kaynağı edinmeyin diye İsrail oğullarına bir rehber kılmıştık. Ey Nuh ile birlikte gemide taşıdıklarımızın nesli! Şüphesiz ki o çok şükreden bir kuldu. Biz kitapta İsrail oğullarına siz yeryüzünde iki kez bozgunculuk çıkaracaksınız ve büyük bir kibre kapılacaksınız diye bildirmiştik. Bunlardan ilkinin cezalandırma zamanı gelince üzerinize güçlü kullarımızı salmıştık da evlerin aralarını bile köşe bucak aramışlardı. Bu yerine getirilmiş bir vaatti. Bu ilk sıkıntıdan sonra onlara karşı size tekrar fırsat vermiştik. Servet ve çocuklarla sizi desteklemiş, sayınızı daha da çoğaltmıştık. Size şöyle demiştik: İyilik yaparsanız kendiniz için iyilik yapmış olursunuz. Kötülük yaparsanız yine kendinize yapmış olursunuz. Artık sonuncu yani ikinci cezalandırma zamanı gelince yüzlerinizi kapkara edecek, daha önce girdikleri gibi yine mescide girecek ve üstün gelip her şeyi tahrip edecek ordular size musallat olur. Rabbiniz size merhamet edecektir. Bozgunculuğa dönerseniz biz de sizi cezalandırmaya döneriz. Cehennemi kafirler için bir kuşatma yeri yaptık. Şüphesiz ki bu Kur'an tek doğruya ulaştırır. İyi işler yapan müminlere büyük bir ödül olduğunu müjdeler. Ahirete inanmayanlar için ise elem verici bir azap hazırlamışızdır. Nankör insan iyiliği istediği gibi kötülüğü de ister. İnsan çok acelecidir. Biz geceyi ve gündüzü iki delil olarak yarattık. Rabbinizin lütfundan aramanız ve yılların sayısı ile hesabı bilmeniz için gecenin delilini yani ayı silip yerine aydınlatan gündüzün delilini yani güneşi getirdik. İşte bu konuda her şeyi açıkça anlattık. Her insanın uçup gittiğini sandığı davranışlarını boynuna bağladık. İnsan için kıyamet gününde önünde açılmış bir kitap yani amel defteri çıkartacağız. Kendisine şöyle diyeceğiz: Kitabını oku. Bugün hesap görücü olarak sana kendi nefsin yeter. Kim doğru yola gelirse sadece kendisi için gelmiş olur. Kim de saparsa kendi aleyhine ancak sapmış olur. Hiçbir günah yüklüsü başkasının günah yükünü yüklenemez. Biz bir elçi gönderinceye kadar kimseye azap ediciler değiliz. Bir şehri helak etmek istediğimizde o şehrin şımarık elebaşlarını yönetici yaparız da onlar orada kötülük işlerler. Böylece ona yani şehir halkına azap sözü gerçek olur. Orayı darmadağın ederiz. Nitekim Nuh'tan sonraki nice nesilleri helak etmiştik. Rabbin kullarının günahlarını bilip görmede elbette yeterlidir. Kim bu çabucak geçen dünyayı isterse ona, yani helakini dilediğimiz kimseye dilediğimiz kadarını dünyada hemen veririz. Sonra da onu kınanmış ve kovulmuş olarak gireceği cehenneme yerleştirmiş olacağız. Kim de ahireti ister ve mümin olarak çalışırsa işte bunların çalışmaları değerlidir. Hepsine, yani onlara da bunlara da Rabbinin cömertliğinden istediklerini veririz. Rabbinin verdiği kimse tarafından engellenemez. Bak ki biz insanların kimini kiminden nasıl farklı yaratmışız. Elbette ahiret derece ve üstünlük farkları bakımından çok daha büyüktür. Allah ile birlikte başka ilah edinme. Aksi takdirde kınanmış ve azaba terk edilmiş olarak oturup kalırsın. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi ve ana babaya iyiliği emretmiştir. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa kendilerine sakın öf bile deme. Onları azarlama. Kendilerine güzel sözler söyle. Onlara merhametten kaynaklanan alçak gönüllülük kanadını ger ve şöyle de: Rabbim, küçüklüğümde onlar beni nasıl sahiplenip özenle büyüttüyseler, şimdi sen de onlara merhamet et. Rabbiniz kalplerindekini çok iyi bilendir. Siz iyiler olursanız şunu bilin ki şüphesiz ki o kendisine yönelenleri çok bağışlayandır. Akrabaya, yoksula ve yolda kalmışa hakkını ver. Saçkın saçıp savurma. Şüphesiz ki saçıp savuranlar şeytanların kardeşleridir. Şeytan ise Rabbine karşı çok nankördür. Rabbinden beklediğin bir rahmet arzusu için onlardan yüz çevirirsen, yani onlara yardım edemez duruma düşersen, en azından kendilerine gönül alıcı bir söz söyle. Elini boynuna kilitleme, onu büsbütün de açma. Sonra kınanmış, kaybettiklerinin hasretini çekmiş olarak oturur kalırsın. Şüphesiz ki Rabbin rızkı dilediğine layık olana açarak bol da verebilir, kısarak dar da. Şüphesiz ki O kullarından haberdardır, onları görendir. Geçim endişesiyle çocuklarınızı öldürmeyin. Biz onları da sizi de rızıklandırmaktayız. Şüphesiz ki onları öldürmek büyük bir günahtır. Sakın zinaya yaklaşmayın. Şüphesiz ki o bir çirkinliktir, kötü bir yoldur. Allah'ın saygın kıldığı, yani öldürülmesini yasakladığı canı haksız yere öldürmeyin. Haksız yere öldürülen kişinin velisine, yani yakınına elbette yetki verdik. Yine de o öldürmede ileri gitmesin, ille de karşılığında ölüm istemesin. Şüphesiz ki o kişiye yardım edilmiştir. Yetimin malına yetişkinlik zamanına ulaşıncaya kadar en güzel olanın dışında sakın yaklaşmayın. Verdiğiniz sözü de yerine getirin. Şüphesiz ki verilen söz sorumluluğu gerektirir. Ölçtüğünüz zaman tas tamam ölçün ve doğru bir terazi ile tartın. Bu tutum hem hayırlı olandır hem de sonuç itibariyle güzel olandır. Hakkında bilgin olmayan şeyin peşine biliyormuş gibi düşme. Şüphesiz ki işitme duyusu, göz ve kalp, bütün bunlar kazandığından sorumludur. Yeryüzünde kibirlenerek yürüme. Şüphesiz ki sen asla yeri yaramazsın. Boyun da asla dağlara ulaşamaz. Bütün bu sayılanların kötülüğü Rabbinin katında çirkin sayılmalarıdır. İşte bunlar Rabbinin sana vahyettiği doğru hükümler içeren konulardandır. Allah ile birlikte başka ilah edinme. Kınanmış ve Allah'ın merhametinden uzaklaştırılmış olarak cehenneme atılırsın. Kendisi meleklerden kız çocuklar edinmiş olarak Rabbiniz erkek çocukları size mi ayırmış? Şüphesiz ki siz sorumluluğu çok ağır bir söz söylüyorsunuz. Yemin olsun ki biz bu Kur'an'da gerçeği hatırlasınlar diye her şeyi türlü şekillerde sayıp dökmüşüzdür. Fakat bu onların sadece nefretini arttırıyor. De ki, söyledikleri gibi onunla birlikte başka ilahlar olsaydı, arşın sahibine yani Allah'a ulaşmak için elbette bir yol ararlardı. Allah onların söylediklerinden büyük bir ululuk şeklinde yücedir ve büyüktür. Yedi kat gök, yer ve bunlardaki herkes Allah'ı tesbih eder, onu yüceltir. Hiçbir şey yoktur ki onu övgüyle tesbih ediyor olmasın. Ancak siz onların tesbihini anlayamıyorsunuz. Şüphesiz ki o çok hoşgörülüdür, çok bağışlayandır. Kur'an okuduğun zaman seninle ahirete inanmayanların arasına gizlenmiş bir örtü çekeriz. İnkarcıların Kur'an'ı anlamalarıyla ilgili kalplerine bir kapalılık ve kulaklarına bir sağırlık veririz. Kur'an'da onu yani Allah'ı tek ilah olarak andığında nefret ederek arkalarını dönüp giderler. Biz onların seni dinlerken Kur'an'ı ne amaçla dinlediklerini, kendi aralarında fısıldaşırlarken zalimlerin siz büyülenmiş bir adamdan başkasına uymuyorsunuz dediklerini çok iyi bileniz. Baksana senin için ne türlü benzetmeler yapıp haktan saptılar. Bu yüzden asla doğru yolu bulamazlar. Şöyle dediler: biz kemik ve ufalanmış toprak olmuşken mi, yepyeni bir varlık olarak mı diriltilecekmişiz? De ki, ister taş olun, ister demir, İsterse kalplerinizde büyüyen abarttığınız varlıklardan herhangi bir yaratık olun. Müşrikler bizi tekrar hayata döndürecek olan kimmiş deyince onlara de ki, sizi ilk kez yaratan. Onlar sana alaycılıkla başlarını sallayarak o diriltilme ne zamanmış diyecekler. De ki, belki de çok yakındır. Allah'ın sizi çağıracağı o gün kendisini överek çağrısına uyacak ve dünyada çok az bir süre kaldığınızı anlayacaksınız.
Kullarıma söyle, tartışırken karşısındakilere sözün en güzelini söylesinler. Güzelce tartışsınlar. Şüphesiz ki şeytan aralarına fitne sokar. Şüphesiz ki şeytan insanın apaçık düşmanıdır. Rabbiniz sizi çok iyi bilendir. Dilerse size merhamet eder, dilerse azap eder. Biz seni onların üstüne bir vekil olarak göndermedik. Rabbin göklerde ve yerde olan herkesi çok iyi bilendir. Yemin olsun ki biz peygamberlerin bir kısmını bir kısmına farklı oldukları noktalarda üstün kıldık. Davud'a da Zebur'u verdik. De ki onun yani Allah'ın peşi sıra ilah olduğunu sandıklarınıza yalvarın. Ne var ki onlar sizin darlığınızı gidermeye de hakkınızdaki hükmü değiştirmeye de güç yetiremezler. Onların yalvardıkları bu varlıklar bile aslında hangisi daha yakın olacak diye Rablerine yol ararlar. Onun merhametini umar ve azabından korkarlar. Şüphesiz ki Rabbinin azabı sakınılması gereken önemdedir. Halkı günaha saplanmış ne kadar şehir varsa hepsini kıyamet gününden önce ya helak eder ya da şiddetli bir azaba uğratırız. Bu uygulamamız kitapta yazılı bir hükmümüzdür. Bizi ayetler yani mucizeler göndermekten alıkoyan tek şey öncekilerin onları yalanlamış olmasıdır. Nitekim Semud kavmine de mucize olarak vahşice katlettikleri için ona haksızlık etmişlerdi. Oysa biz ayetleri yani mucizeleri ancak inkarcıları korkutmak için göndeririz. Hani sana şöyle demiştik. Rabbin insanları çepeçevre kuşatmıştır. Sana İsra esnasında gösterdiğimiz o rüyayı ve Kur'an'da lanetlenmiş zakkum ağacını ancak insanları sınamak için meydana getirmiştik. Biz insanları korkutuyoruz. Bu durum onların sadece büyük azgınlığını arttırıyor. Hani meleklere Adem için Allah'a secde edin demiştik. Onlar da hemen secde etmişlerdi. İblis hariç. O, ben çamurdan yarattığın bir kişi için secde eder miyim hiç demişti. Şöyle devam etmişti. Bana üstün kıldığın şu insana bakar mısın? Beni kıyamet gününe kadar ertelersen azı dışında onun neslini kendime bağlayacağım. Bunun üzerine Allah şöyle demişti. Çık oradan. Onlardan kim sana uyarsa cehennem hak ettiğiniz tas tamam karşılıktır. Gücünün yettiği kişileri davetinle gerçeklerden uzaklaştır. Süvarilerinle ve yayalarınla onları yaygaraya boğ. Vesvese ver, ayart. Malları ve çocukları aracılığıyla yapacakları kötülüklerde onlara ortak ol. Kendilerine vaatlerde bulun. Şeytan insanlara aldatmadan başka bir şey vaat etmez. Samimi kullarım üzerinde senin hiçbir gücün yoktur. Vekil yani güven kaynağı olarak Rabbin yeter. Rabbiniz nimetlerinden edinmeniz için gemileri denizde sizin için yüzdürendir.
Şüphesiz ki o size çok merhametlidir. Denizde size bir sıkıntı geldiğinde ondan başka yalvardıklarınız kaybolup gider. Sizi kurtarıp karaya çıkardığında ise eski haline dönersiniz. İnsanoğlu çok nankördür. Allah'ın sizi kara tarafında yerin dibine geçirmesinden veya üzerinize taş yağdırmasından güvende misiniz? Sonra kendiniz için hiçbir koruyucu da bulamazsınız. Veya inkar etmiş olmanız sebebiyle onun sizi bir kez daha oraya, yani denize gönderip üzerinize bir kasırga yollayarak sizi boğmasından güvende misiniz? Sonra bize karşı sizi takip edecek kimse bulamazsınız. Yemin olsun ki Adem oğlunu değerli kıldık. Onları karada ve denizde taşıdık. Kendilerine tertemiz rızıklar verdik ve onları yarattığımız kişilerin birçoğuna üstün kıldık. Her insan topluluğunu imamıyla, yani önderiyle çağıracağımız o günde kimin kitabı, amel defteri sağından verilirse onlar kitaplarını okuyacaklar ve en küçük bir şekilde haksızlığa uğratılmayacaklardır. Bu dünyada gerçeğe karşı kör kalan kimse ahirette de kör olacaktır. Hatta yolunu iyice şaşırmış olacaktır. Müşrikler sana vahyettiğimizden, yani Kur'an'dan başka bir şeyi bize iftira etmen için neredeyse seni fitneye düşüreceklerdi. İşte o takdirde seni candan dost kabul edeceklerdi. Seni dayanıklı, kararlı kılmasaydık az kalsın onlara birazcık eğilim gösterecektin. İşte o zaman sana ölümün kat kat sıkıntılarıyla birlikte hayatın sıkıntılarını da kat kat tattırırdık. Sonunda bize karşı kendin için hiçbir yardımcı da bulamazdın. Onlar seni yurdundan çıkarmak için neredeyse dünyayı başına dar edecekler. O takdirde senin ardından kendileri de Mekke'de fazla kalamayacaklar. Nitekim senden önce gönderdiğimiz elçiler hakkındaki kanun da böyleydi. Bizim kanunumuzda asla hiçbir değişiklik bulamazsın. Güneşin batıya yönelip gecenin karanlığı bastırıncaya kadar ve tan vaktinin, yani sabah ışıklarının toplanması vaktinde namazı kıl. Şüphesiz ki tan vaktinin, yani sabah ışıklarının toplanmasına şahit olunmaktadır. Sana özel olmak üzere gece uykuya ara ver. Böylece Rabbin seni mutlaka övgüye değer bir makama ulaştıracaktır. De ki, Rabbim, gireceğim yere dürüstlükle girmemi, çıkacağım yerden de dürüstlükle çıkmamı sağla. Bana tarafından yardım edici bir güç ver. De ki, gerçek geldi, batıl yıkıldı. Şüphesiz ki batıl yıkılmaya mahkumdur.
Biz müminler için şifa ve rahmet olan, zalimlerin de sadece zararını arttıran Kur'an'ı indiriyoruz. Biz o nankör insana nimet verdiğimizde yüz çevirip yan çizer. Kendisine bir sıkıntı dokununca da iyice karamsarlığa düşer. De ki herkes kendi kalıbına göre iş yapar. Rabbiniz kimin doğru yolu tuttuğunu çok iyi bilendir. Sana ruhtan soruyorlar. De ki ruh Rabbimin emrindendir. Bu konuda size ancak az bir bilgi verilmiştir. Dilersek sana vahyettiğimizi gideririz. Sonra bize karşı kendin için hiçbir vekil yani güven kaynağı bulamazsın. Rabbinin merhameti hariç şüphesiz ki onun sana yönelik iyiliği büyüktür. De ki bu Kur'an'ın bir benzerini getirmek üzere insanlar ve cinler bir araya gelseler, hatta birbirlerine destek de olsalar onun benzerini getiremezler. Yemin olsun ki biz bu Kur'an'da insanlara her türlü örneği çeşitli şekillerde anlattık. İnsanların çoğu sadece nankörler olarak yüz çevirdiler. İnkarcılar şöyle demişlerdi: Bizim için yerden bir kaynak fışkırtıncaya kadar veya sana ait bir hurma bahçen ve üzüm bağın olup içlerinden bolca ırmaklar akıtıncaya kadar veya iddia ettiğin gibi üzerimize gökten parçalar yağdırıncaya veya Allah'ı ve melekleri önümüze getirinceye kadar veya altından bir evin yani köşkün oluncaya ya da göğe yükselinceye kadar sana asla inanmayacağız. Bize okuyacağımız bir kitap indirinceye kadar göğe yükselmene de asla inanmayacağız. De ki Rabbim yücedir. Ben insan bir elçiden başka neyim ki? Kendilerine rehber geldiğinde insanları iman etmekten alıkoyan şey, Allah elçi olarak bir insanı mı gönderdi demelerinden başka bir şey değildir. De ki yerde yerleşip yürüyenler melekler olsaydı elbette biz de gökten onlara elçi olarak melek indirirdik. De ki benimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. Şüphesiz ki o kullarından haberdardır, görendir. Allah'ın hidayet ettiği kişi doğru yola ulaştırılmıştır. Saptırdığı yani sapkınlığını onayladığı kişi içinse ondan başka dostlar bulamazsın. Kıyamet gününde onları kör, dilsiz ve sağır olarak yüzüstü bir araya toplayacağız. Onların barınağı ateşi her yavaşladıkça alevini arttıracağımız cehennemdir. Ayetlerimizi inkar etmeleri ve biz kemik ve ufalanmış toprak olmuşken mi yepyeni bir varlık olarak mı diriltilecekmişiz demeleri nedeniyle cezaları işte budur. Gökleri ve yeri yaratan Allah'ın onları mahşerde benzer şekilde yaratmaya ve kendileri için şüphe duyulamayacak bir süre tayin etmeye gücünün yeteceğini hiç mi düşünmediler? Zalimler sadece inkarcılar olarak yüz çevirdiler. Onlara de ki, siz Rabbimin merhamet hazinelerine sahip olsaydınız, Harcanız korkusuyla onlara yapışırdınız. Kimseye vermezdiniz. İnsan çok cimridir. Yemin olsun ki Musa'ya apaçık 9 ayet, yani 9 delil vermiştik. Musa yanlarına geldiğinde Firavun'un ona, ey Musa, senin büyülenmiş olduğunu sanıyorum dediğini İsrailoğullarına sor. Musa da şöyle demişti. Bunları, yani delilleri öngörüler olarak göklerin ve yerin Rabbinden başkasının indirmediğini gayet iyi biliyorsun. Ey Firavun, doğrusu ben de senin mahvolacağını sanıyorum. Firavun onları o ülkeden çıkarmak istemişti. Bu yüzden biz de onu ve beraberindekileri denizde boğmuştuk. Arkasından da İsrailoğullarına o topraklarda yerleşip oturun. Ahiret vaadi geldiğinde hepinizi toplayıp bir araya getireceğiz demiştik. Biz o Kur'an'ı bir amaç ile indirdik. Zaten o da gerçeği getirmiştir. Seni yalnızca müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Biz o Kur'an'ı insanlara yavaş yavaş okuyasın diye bölümlere ayırdık ve onu bu şekilde indirdik. De ki, siz ona ister inanın ister inanmayın. Şüphesiz ki daha önce kendilerine ilim verilenlere Kur'an okununca yüzüstü secdeye kapanırlar. Rabbimizi tesbih ederiz, onu yüceltiriz ki onun vaadi mutlaka yerine getirilmiştir derler. Kur'an okumak onların saygısını arttırmış bir şekilde ağlayarak yüzüstü yere kapanırlar. De ki, ister Allah diye dua edin, ister Rahman diye dua edin. Hangisiyle dua ederseniz edin, en güzel isimler yalnızca ona aittir. Duanı yüksek sesle yapma, sesini fazla da kısma. Bu ikisi arasında bir yol tut. De ki, hamd çocuk edinmemiş olan, otoritesinde ortağı bulunmayan, düşkünlük sebebiyle dosta yani yardımcıya ihtiyacı olmayan Allah'a aittir. Onu gerektiği gibi yücelt.